Merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte eğitim göreceğiz G T A San Andreas'ta. Şimdi askeri eğitim alacağız, komando eğitimi alacağız terörist operasyonu öncesi. Bu eğitimi de tamamladıktan sonra bir dahaki videolarda çünkü operasyon falan yapacağız. Yani bugünkü videomuz askeri operasyonun e, komando eğitimi şeklinde geçecek ki biz eğitim alalım ki teröristleri avlayabilelim oyunda. Eğer daha fazla bu tür videolar, askeri operasyonlar, M T A, işte San Andreas videoları istiyorsanız gençler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan haydi videoya girelim. Evet, şu an eğitimdeyiz gençler, görüyorsunuz. Kaç kişiyiz burada?
Geri.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on kişiyiz.
Üç.
Bak bak askeri eğitim bak.
Devam et.
Bak bak hareketlere bak. Hamza komut veriyor şu an.
iki. Üç. Helal geç. Devam.
Sen de devam. Sırayı bozma oğlum. Akraba olursunuz.
Hızlı.
Değme, değdirme.
iki.
Devam.
Üç. Geç. Bravo. Çabuk çabuk hızlı. bir. iki.
Aferin.
Üç. Helal sana geç.
Aferin çömel.
Hadi Fenrir. bir. iki.
User entered your channel.
Üç.
Aferin.
Helal geç.
<laughs> Süper ya.
Alper hadi bakayım. bir. iki. Üç. Süper. Geç.
Aha bana geliyor şimdi.
iki. Hadi. iki.
Adamın eli ayağı titredi lan. Oğlum sen nasıl terörist vuracaksın lan? Ne yaptın oğlum?
Ne yaptın lan?
User disconnected from your channel.
Oğlum ne yaptın? Varilleri yok ettin. Nasıl? <laughs> Devam devam.
Ulan sen var.
Hadi çaktırma.
Devam. bir. iki.
Adam nasıl bir kör nişancıysa varile nişanladı ya.
Üç. Helal. Geç. Ayfer hadi hadi. Hadi. Ben bunu vuramam.
Dur ağır ağır gideyim dur.
User entered your channel.
Şöyle eğil.
Vurayım mı ben bunu? Neyse vurmam.
Vur. Evet.
bir.
Yalnız ben tarıyorum.
iki.
Benim Allah ulan ne yaptım?
Oo Deniz abi.
<laughs>
User disconnected from your channel.
Helal.
Evet.
Black geç. bir.
Oğlum biz böyle ip gibi dizilmişiz buraya.
Hızlı.
İt gibi dizildik valla.
iki. Üç.
Bakayım. En büyük kafa benimki galiba.
Ne yapıyorsun lan sen? Geç. Devam. Samet. Yavaş yürüme.
Samet hızlı ol. Samet sıkarım bak.
Yavaş yürüme yavaş. Çabuk. bir. iki. Üç. İşte bu.
Ha bu arada Hamza dur dur dur. Hamza serverını tanıt, serverını.
Serverımız arkadaşlar Ay Yıldız askeri server. Ee, gel
Hamza sesin gitti, dur baştan al Hamza.
Geliyor mu abi sesim şu an?
Şimdi sonuç ha. Şimdi tanıt serverını.
Arkadaşlar e, serverımız Ay Yıldız askeri server.
Ee, serverımız askeridir. Polis ve askeri klanımız var.
Evet arkadaşlar, videonun açıklama kısmına koydum. Girip oynayabilirsiniz bu serverda.
Ee, Deniz abiye de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Gördüğünüz gibi eğitimdeyiz.
Videonun açıklama kısmında. Eyvallah Hamza, sağ ol.
Hepinizi seviyoruz.
Videonun açıklama kısmında var.
Tamam abi.
Buraya girip oynayabilirsiniz. Böyle eğitimler falan var.
Aynen.
Güzel server.
Tamam abi.
Hadi bakalım. Hadi.
Ee, şimdi e, Deniz abi sen şuraya gel.
Hadi koş. Nereye?
Buraya.
Tamam.
Şimdi
Sesin niye gidiyor senin arada ya?
geliyor mu abi şu an?
Geliyor.
Geliyor değil mi?
Geliyor.
Tamam. üç, iki, bir deyince herkes koşacak.
Evet.
Tekrardan başa döneceksiniz aynı şekilde. Tekrar koşacaksınız. beş tur burada koşu yapacağız arkadaşlar.
Oha, belim ağrıdı lan benim.
<laughs> bir.
Hadi.
Herkes hazır mı?
Evet. otuz sekiz bin lira maaş verilmiş bana. Vay anasını.
<laughs> Onu ben verdim.
Hadi. Hadi bakalım. Çok maaşla çalışıyorum lan ben.
Hadi bakalım.
Niye bu kadar maaş alıyorum?
bir, iki, üç, başla.
Evet. Hadi it gibi koşun hadi. Hadi köpek gibi koşun.
Hangisi önce bitirecek?
Koş lan.
Hadi sıra.
Koş. Hadi ben en son geleceğim.
Hangisi önce bitirecek? Hadi. üç tur arkadaşlar.
Evet.
Hangisi önce sırayla bitiyor?
Bak şimdi en ön, en önde ben bitireceğim bak. Bitti evet benimki. En önde ben bitirdim.
Birinci tur. Abi birinci tur.
<laughs> Ben koştum ya. Oğlum benim belim ağrıyor. Çok koşmayayım ben.
Sol taraf üç oldu. Sağ taraf ikide. Orta ikiye geldi. Sol taraf dört oldu. Orta üç, sağ taraf dört. Evet hadi.
Survivor parkuru gibi.
Sol taraf beş oldu abi.
<laughs>
Sol taraf kazandı. Sol taraf kazandı. Tamam bitti arkadaşlar. Tamam herkes bir tek sıra olsun.
Peki soldan çapraza doğru kayınca sayılıyor mu? Bak böyle.
<laughs> Deniz abi sen kaybettin bu sefer.
Çapraz koş. <laughs> Evet.
Tamam herkes önüme bir sıra olsun.
Hadi sıra oğlum.
Önüme bir sıra olun arkadaşlar. Hadi Deniz abi bundan sonrası eğitmen Ahmet'ti. Ahmet. Komutan olmama rağmen bilmiyorum.
Evet, eğitmen Ahmet.
<laughs> Ahmet. Ahmet yap. Eğitimini yap Ahmet.
Arkaya geç. Hadi tek sıra hadi.
Evet.
Tam sıkma mermiyi.
User disconnected from your channel.
Devletin malı. Hadi. <clears throat> Sıralanın.
Hadi.
Hadi devam devam. Koş.
Devam et.
Tık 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 hadi.
Devam et. Boş kalma. Devam. Devam.
Hey yavrum Türk askeri be. Hadi kökünü kazıyacağız teröristlerin. İyi çalışın.
Hızlı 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 hızlı.
Hızlı köpek gibi olun hadi.
Aypar sen neredesin? Geç.
Yılan gibi sürünün, arı gibi sokun hadi bakalım. Bak bak biri sıkıyor bana bak.
Bir daha bir daha bir daha bir daha Alper bir daha.
Bir gavat sıkıyor bana.
Bir daha arkadaşlar bir tur daha.
Haydi bakalım. Koş koçum haydi.
Benim bitti abi.
Oğlum devam etsene.
Bitmez. Devlet görevi bitmez, devam et.
Arkadaşlar bitirince hemen şuraya sıraya giriyorsunuz.
Devam et. İt gibi koşun hadi bakalım. Ben şu an fazladan görev yapıyorum ha. Fazladan vatani görev yapıyorum şu an.
Haydi bakalım.
Bitiren sıraya, bitiren sıraya.
Haydi.
Son tur. Bitiren sıraya geliyor.
Bak vatan aşkıyla tutuşuyorum bak, bitiremedim. Bağımlılık yaptı görev, görüyor musun?
<laughs>
Bak bak hala koşuyorum bak.
Ha.
<laughs> Tamam lan yeter bu kadar çalıştım hadi. Evet.
Bitiren sıraya gelsin. Gio hadi.
Sametcan sen bana niye vuruyorsun oğlum bu oyuna? Sametcan. Seni attım birlikten, hadi çık dışarı. Devam.
E, Denizli'ye Deniz isminde bir şahıs var.
Evet.
Acaba kendisi darbeci mi? <laughs>
<laughs> D N Z askerleri bunlar.
Bu darbeci mi?
İlteci amına koyayım.
D N Z askerleri.
Evet Ahmet. Ee, yanıma gel hemen. Göster burayı. Herkes izlesin burayı da. Göster. Hızlı. Daha hızlı olacak. Tamam. Şimdi herkes şuraya önüme tek sıra halinde sıra olacak. Şuraya. Tam buraya.
Hadi bakalım sıra oğlum.
Tek sıra. Tek sıra. Bozma, bozma, bozma. Ana baba günü yapma orayı.
Arka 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 arka.
Çık.
Oğlum herkes akraba oldu. Bu nasıl bir sıra?
Hazar.
Herkes birbirini itiyor ya.
Bir de kurucu olacaksın lan. Geç lan arkaya.
Burası benim lan, vermem bu sırayı, çık.
Dark. En arkaya geç. Dark en arkaya geç. Sana ceza.
Bak.
Deniz abi ön.
Oğlum sıra benim. Ben buraya taktım ya. Ben burada alacağım sıra.
Şimdi herkes Türk'ün yaptığı şekilde aynı şekilde bitirecek. Ve buraya gelecek. Şuraya tekrar sıra olacaksınız. Tamam. Şuraya tekrardan sıra olacaksınız.
Hadi bakalım.
üç, iki, bir. Başla.
Vur.
Geç.
Bu son eğitim değil mi? Bundan sonra operasyona gideceğiz.
Evet.
Bunun bir dahaki videoda tabii.
Başla. üç. Geç. Türk'ün yanına git. Türk'ün yanına. Arka arkaya değil. Düz, düz sıra. Düz sıra, düz sıra. Düz sıra. Evet Deniz abi.
Vay be.
Haydi.
Doğuştan askerim be. Doğuştan askerim.
Ah.
Nerede? Türk nerede?
Samet sıra sıra.
Ben, as
Gel abi gel gel. Yanlış yere gittin.
Oha ben bayağı kaptırdım yalnız ha. Başka yerlere gidiyorum.
Sıraya sıraya arkadaşlar sıraya.
ben askere gideceğim.
Tamam. Hızlı.
Arkadan dombra müziği vereyim mi?
<laughs> Yok. Telif olur. Vermeyin müzik falan. Tamam mı? Eğitimimiz bitti mi? <clears throat>
Şurası.
Neresi? Ha bir de zıplıyorduk galiba değil mi?
Hadi oğlum göstersene.
Zıpla ha tamam. Zıplamalı eğitim.
Arkadaşlar izleyin.
Evet. Aferin.
Bir daha yap, bir daha.
Gördük gördük. Başla.
Tamam.
Başla eğitimi. Türk askerleriyiz ha.
Başla.
Başlayın bakalım hadi. Neydi kostüm? Dur tekrar giyeyim şunu.
üç
Ne? Bir daha sesin gitti.
yüz dokuz.
Ne ama? S S.
S S üç yüz dokuz. Slash S S üç yüz dokuz.
Heh. Ne yazıyor bakayım? Vay güzel. Hadi.
Tüyo hızlı. Deniz abi. Hadi Fenrir.
Allah. Heh.
Sametcan. Hızlı bir şekilde.
Evet güzel zıpladım.
Redof başımı döndürdü.
Tamam. Artık gerçek bir komando olduk.
Evet, herkes sıraya geçsin, artık operasyona gidiyoruz.
Tamam. Evet arkadaşlar gördünüz. Eğitimimiz bu şekildeydi. Ha, bundan sonraki video gençler operasyon olacak. Teröristleri avlayacağız. Onu da birkaç gün içinde yüklerim herhalde. Şimdilik videomuz bu şekilde. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala da kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve şu kanala abone olun artık. Bu kanala abone olursanız bir şey <laughs> kaybetmezsiniz gençler. Bir dahaki videolarda M T A serilerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.